Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. bir Kasım Cumartesi günü gündüz Ankara at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Toplamda dokuz koşulu oldukça güzel bir program var. Cumhuriyet ve Cumhurbaşkanlığı Grup bir yarışlarıyla oldukça harika bir program bizleri bekliyor. dokuz koşulu bültende tahminlere geçmeden önce sizlere videoda videoyu destek amaçlı beğeni, yorum ve yeni çıkan hype özelliğiyle katkılarınızı bekleriz. Yine kanalımıza ücretsiz abone olarak e, bizlere destekçi olabilirsiniz. Gelelim birinci koşuyla saat on üç otuzda maiden yarışla başlıyoruz. Birinci altılıya Ankara'da. üç yaşlı Araplar bin dört yüz çimde start alıyorlar. Favorimiz iki numaralı Tunç Yel olacak. Ahmet Çelik'le ikidir, ikinci kalıyor. Rakibi bir numaralı Kasırga Bey Mehmet Nuri Sunkar, sekiz numaralı Tabip Bey Mehmet Akyavuz ve sürprizi de on iki numaralı Seçil Kız'dan bekliyorum Erhan Aktuğ'yla. Sıralama iki, bir, sekiz öncelik, on ikide sürpriz atımız burada. İkinci koşu European Breeders Fund koşusu şart beş, iki yaş İngilizler bin üç yüz kum. Bankomuz geliyor. Son çim yarışına ölçü almadığım iki numaralı Bayır Efe. Müslüm Çelik'le sevdiği pist ve mesafede kazanmasını bekleriz. iki numara ikinci koşuda birinci altılılar için bankomuzdur. Üçüncü koşuya geldim. Şart üç, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz çimde start alıyorlar. altı atın mücadelesinde iki at arasında kaldık. iki numaralı Melian Di Mae Gökhan Kocakaya ve bir numaralı Pataka Gutti Fatih Sultan Mehmet Sansar. iki bir iki isim yeterli üçüncü koşuda. Dördüncü koşuyla ikinci altılı başlıyor. Handikap on altı sürprize açık bir yarış. bin dört yüz kumda burayı biraz fazla at yazmak lazım. Favorimiz dört numaralı Ravenko Ercan Çankaya, rakibi yedi numaralı İskitalp Eray Çizik, sekiz numaralı Çağlayan Müslüm Çelik, bir numaralı Dragster Serhat Çelik, iki numaralı M C D Ayhan Kurşun ve hatta bomboş kilosuyla on numaralı Oyazade Mücahit Bayır'la sürpriz. Sıralama dört, yedi, sekiz, bir ve iki öncelik yeri olanlar on numaraya da bir şans verebilir. Beşinci koşuya geldik. Handikap yirmi bir, üç yukarı İngilizler iki bin iki yüz çim. Burası da biraz sürprize açık bir yarış. Zaten handikap yirmi bir yarışlarda genelde mesafede uzun hafif kilolu sürpriz atlar gelebiliyor. Ee, o yüzden buraya da tıpkı ilk ayak gibi özen göstereceğiz. Fazla at yazmamız gerek. Favorimiz burada dört numara e, Baba Hacı ile başlayalım. Ahmet Çelik beş numara Bukeron Hışman Çizik, altı numara Fast Pilot Vedat Abiş, yedi numara Yıldırım Durali Akın Sözen ve son olarak on numaralı Solido Hermanos Mücahit Bayır. Sıralama dört, beş, altı, yedi ve on. dört, beş, altı, yedi, on.
Altıncı koşu günün en önemli yarışlarından biri Cumhurbaşkanlığı koşusu. Grup bir üç yukarı İngilizler iki bin dört yüz şimdi. Kalite Safkan dört numaralı Burgaz'la başlayalım. Burgaz dört sene önce bu koşuyu kazanmıştı iki bin yirmi bir yılında yanılmıyorsam. Ondan sonraki senelerde de bu koşuyu koştu. İkincilikler, üçüncülükler elde etti. Geçen sene yalnız başarılı olamamıştı Cumhurbaşkanlığı koşusunda. Bu sene yine e, çok fazla böyle dişli rakip olmamasının da etkisiyle ilerleyen yaşlarına rağmen buranın favorisi Vedat Abiş'le dört numaralı Burgaz'dır. Ama tabii ki e, Burgaz'da eskisi gibi e, değil. yedi yaşına geldi çünkü artık. Burada rakipleri kimler olabilir? Öncelikle yedi numaralı Torgold mutlaka yazılmalı. Son yarışında kazandı. Geçen sene Cumhurbaşkanlığı koşusunda üçüncü olmuştu Torgold. Akın Sözen'le mutlaka en ciddi rakibidir. yedi numarayı mutlaka yazıyoruz. Ardından burada e, üç numara Asmar Dubai Selim Kaya ile farklı bir yarış koşabilir. Onu da yazdık. Sürprizi de on yedi numaralı Truli'den bekliyoruz. Son ikinciliğini beğenmiştik. Eee Victory Pisa yavrusu böyle uzun çimi sever. Sıralamamız dört yedi üç on yedi. dört yedi üç on yedi. yedinci koşu Cumhuriyet koşusu grup bir üç yukarı İngilizler bin altı yüz şimdi start alıyorlar. E, bu da bu koşuda Arap atları için çok çok önemli e, bir grup, bir yarış. İkramiyelerinden de gördüğünüz üzere. Son iki yıldır bu koşuyu kazanan dört numaralı Deniz Efe bir kez daha banko diyoruz. Bu sezonda yine çok formda. Ahmet Çelik'le kazanmasını bekliyoruz. Kahramanoğlu ekürüsünde yine gelmiş bu yarışa. Geçen yarışta da ekürü koşmuşlardı ama e, o yarışta Kahramanoğlu pek faydalı olamamıştı tam. Ee, yani en azından derece olarak geride kalmıştı. Deniz Efe zaten çıktığı gibi kendi başına yine koşup kazanacağını da düşünüyoruz. Tekimizdir her zaman olduğu gibi. sekizinci koşu Necip Fazıl Kısakürek koşusu kısa vade sekiz on at start alıyor. Ee, bu yarışta favorimiz sekiz numaralı Hop dedik. Ayhan Kuş'un rakibi dokuz numaralı Katı Cesur Ercan Çankaya, on numaralı Metin Cem Halis Karataş ve son bir isim de beş numaralı Cezar Bey Ahmet Çelik. Sıralama sekiz, dokuz, on ve beş diyoruz. Son koşu Meydan üç yaşlı Araplar bin dört yüz çim. üç at yeterli bence buraya. Favorimiz dokuz numaralı Tombul Müzeyyen Mehmet Akyavuz'la. Rakipleri bir numaralı Ali Almakum ve iki numaralı Ayaz Alış. Yani dokuz, bir, iki. Toplamda üç at son ayağı yazdık. Böylece dokuz koşulu Ankara programında iki bankoyla altılı ganyan tahminlerimizi bitiriyoruz. Vakit ayırıp bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Tabii ki son kararınızı kendi düşüncelerinize göre veriniz. Değişikliklerinizi yaparsınız her türlü.
Eğer e, not alamadıysanız söylediğim safkanları web sitemiz Horse Turk üzerinden ücretsiz bir şekilde tüm altılı ganyan şablonlarımıza ulaşabilirsiniz. Bu videodan sonra İzmir ve Diyarbakır tahminlerimiz de kanalımızda olacaktır. Her cumartesi üç yerli yarış programı biliyorsunuz e, yayında oluyor. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese bol şanslar dilerim.